Serenofil Derneği'nin bu özel gecesinde böyle bir giriş yapacağım artık. Bir yerden başlamamız lazım. Çünkü çok şey bakıyorlar yani.
Merhaba. Tolgacığım merhaba.
Merhabayı dedim, merhabayı dedim zaten.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin Salih abi. Aman hep de bunu diyorum ya, aman bir kafam şey oldu ya. Ben bir şey soracağım. Bizim yönetmen galiba yok ve galiba gerçekten yırttık. Biz bir yükselişte miyiz? Ben onu anlamıyorum.
Hocam burada mısınız?
Nerede olsun? Bu gayet güzel insanlar var. Onun ne işi var burada? Süper, çok mutlu hissediyorum. Yavaş yavaş.
Şimdi nerede oturuyor? Hocam.
Nerede mi oturuyor? Karşı tarafta oturuyor o ya. O gelemez zaten. Bu saatten sonra trafikte o. Yani gelemez. Mümkün değil. Çok mutluyum ya. Çok sizi çok gördüğüm için çok mutluyum gerçekten şahsım adına. Ne yapacağız hiç bilmiyorum ama ben çok mutluyum yani. Zaten hiç bildiğimiz bir gün olmadı yani.
Burada bir şey yazıyor mu baksana.
Arkasını gösterme.
Efendim?
Ha.
Kağıdın arkasını gösterme sakın.
Arkasını nereden gördü ki adam?
Geldiniz mi hocam?
Işığı görmüyor musun? Geldi. İşte sonumuz bu.
Başlayalım mı hocam?
Şahtınız, şahbaz oldunuz.
Efendim?
Hayır, tavan yüksek, güdük kaldınız sahnede.
Hayır, her halükarda yapacağız işte, oynayacağız. Hazırız biz. Başlayalım mı?
Beyefendi bir bulun beni önce, bulun. Yanlış yere bakıyorsunuz.
Sizi kim kaybetti biz bulalım hocam. Çok da mutlu oldum ayrıca sizi gördüğüme de. Yani Salih abiye demin onu anlatıyordum. Böyle elit bir tabakanın içinde keşke yönetmenim de olsa da onun da yüzünü görsek biz diye çok şey yaptım yani.
Arkadaşım.
O benim.
Arkada bilimum kostümler var. Mini etek, bikini. Bilmiyorum yani.
Efendim?
Nasıl bir moda anlayışınız var sizin? Ben
Durum nedir?
bir duruyoruz işte yani.
Niye buradayız?
Bilmiyorum, hayırlı bir iş için herhalde. Çok kalabalık. Düğün salonu mudur? Ben anlamadım ki.
Beyefendi niye buradayız?
Ne yapıyor? Ne diyor? Ben hiç anlamıyorum ya.
Ben de bir şey...
Bu gece burada bulunma amacımız nedir bizim yani? Sizi bilmiyoruz da bizim...
Arkadaşım niye bu sahnedeyiz? Niye yerimizde değiliz?
Daha mı ucuz burası? Bilmiyorum.
Arkadaşım, beyefendi, telefonla konuşmadık mı?
Efendim? Evet, ne konuştuk?
Yeni bir sahne organize ettik demediniz mi?
Büyük sahne organize ettik.
Evet.
Biz mi organize ettik?
Beyefendi siz söylemediniz mi?
Ben ne dedim? Ne dedim ben size? Efendim?
Arkadaşım, durumu toparlayın.
Toparlı, ben toparlı. Nedense zaten hep tütü dikmesi şey bana kalıyor yani.
Kovulmanız ikiniz birden.
Bugün neden buradayız? Çünkü bugün hakikaten ulusumuz içinde çok ne bileyim ben ya. Önemli bir gün diye düşünüyorum yani.
Yani hakikaten bu salona siz bizi getirdiniz.
Arkadaşım, düzgün dur sahnede. Git geri.
Bir hava olsun diye şey yaptım onu.
Git geri. Beyefendi, mikrofonu ayarlayın arkadaşıma göre.
Buraya.
Arkadaşınıza göre. O niye geri gitti?
Buraya.
Gelsene buraya.
Bunu buraya uzatacaksın herhalde, ne bileyim ben.
Nasıl? Gel boyuna göre ayarlayacağım işte.
Beyefendi, 13 haftadır berabersiniz. Boyunu ölçemediniz mi?
Her gün değişiyor bu mikrofonun boyu.
Gel Tolgacığım.
Benim mi mikrofon?
Gel gel.
Arkadaşım git geri. Git geri, git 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 git.
İyi mi bu? Bana mikrofon ayarlatıyorsunuz, arkadaşı geri gönderiyorsunuz.
Arkadaşım kameradan yüzün çıktı. Gel geri. Öne gel, öne.
Hangi
Dur orada. Budur. Geri dediğim zaman en fazla buraya, tamam mı?
mikrofona uydu mu şimdi?
Biraz daha öne. Beyefendi sizinle konuşmuyorum. Gel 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 gel.
Benle konuşmuyorsun.
Gel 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 gel. Hop. Hop hop. Beyefendi gidin sağa. Gidin sağa beyefendi.
Evet.
Arkadaşım gel öne. Geri deyince oraya kadar gideceksin. Yerini iyi tespit et. Arkadaşım. Geç mi ulaşıyor sesim?
Tespit.
Arkadaşım kulaktan beyine mi geç gidiyor?
Hayır.
Gel öne.
Tespitte hata olmaz derler ya, ben onu...
Arkadaşım gel öne gel. Mikrofona kadar gel. Tespit ettin mi?
Çarp.
İşte onu tam şey yapamadım yani. Yani biraz daha sabretseydiniz.
Git geri. Tespit et gel.
Şuralar...
Arkadaşım tespit et gel.
Hayır, bir dakika şimdi tam bu şöyle yani durduğum yerden çok tatlı bir ablaya bakıyordum ama işte o abla da yok artık, yer de şey oldu yani tam, ama buralarda bir yer diye düşünüyorum yani. Bu muhit yani şuralar.
Müzisyeni gönderin.
Nereye? O aman be nihayet ya. Ha, bu salona hiç gitmeyecek bir arkadaş zaten. Çok.
Sahneye gönderin.
Kimi?
Sen istersen kalk çünkü yoksa üstüne oturacak. Ben onun yeri olduğu için.
Müzisyeni mi çağırıyor? Ben oturunca mı aklınıza geldi? Bak gene önümüzden geçiyor. Ya niye arkadan geçmiyor bu adam, hep bu önümüzden geçiyor? Anlamıyorum ki.
Beyefendi konsepti bu.
Bunun
Konsept.
Arkadaşım tespitini yaptın mı?
konseptini yiyeyim ben. Yaptım yaptım. Minik de geldi, olay tamam.